1 lira. 13-14 yaşlarındaydım. Okulun öğle arasında çarşıda gezerken yerde cüzdan bulmuştum. İçinde epey miktarda para da vardı, sahibinin kimliği de vardı. Şeytan dürtmüştü al parayı diye. Ama haram lokma geçmedi şimdiye kadar boğazımızdan. Cüzdanı doğruca karakola götürdüm. Sahibi bulunmuş. Gelsin diye beklettiler beni. Okula da geç kaldım bu arada. Cüzdanın sahibi iri yarı cüsseli, 40 yaşlarında, pos bıyıklı bir adam. Cüzdanını bulmuş olma sevinci yerine bir kızgınlık ifadesi var suratında. "Paranın geri kalanı nerede?" diye bağırdı. Çok korktum. Harçlığım vardı cebimde, 1 lira. O zamanlar büyük para benim için. 4 simit alınıyor o paraya. Ne kadar kurtarırsak kârdır dedi. Cüzdanın sahibi olan pos bıyıklı adam. Aldı parayı elimden. Ben iyice şok oldum tabii. Abi o benim harçlığım demeye kalmadan "Sus hırsız" diye bağırdı. "Paranın kalanı nerede söyle." Ne parası? Ne oluyor? Derken küçük bir çocuğun korkuyla yapacağı şeyi yapıp ağlamaya başladım. Bak bir de ağlıyor. Hırsıza bak. Üste çıkacak. Korkum iyice zirveye ulaşmış. Ne diyeceğimi de bilmiyordum. Konuşmaya da takatim yoktu. Susmayı tercih ettim. Ne kadar tercih denebilirse. Bir saatten fazla olmuştu artık. Neredeyse okul bitmek üzereydi. Servise de geç kalırsam 10 kilometre köye yürümek zorunda kalabilirdim. Yalvar yakar çıkmak istedim. Amir insaflıymış. Bak almamış işte çocuk. Hem alsa niye getirsin buraya cüzdanı dedi. Zorla ikna etti adamı.
Karakoldan çıkış anım var ki sanki nezarette 70 yıl yatmış gibiydim. Çıkar çıkmaz okula koştum. Ders bitmek üzere tabii. Müdür bey bir güzel geç kalma azarı attıktan sonra dinlemeden ceza verdi. Sonra derse gönderdi. Sınıfa girdim. Ama hala ayaklarım titriyor. Geçtim sırama oturdum. Olay üzerine düşündüm epey süre. Halbuki iyilik yaptım dedim. Niye böyle oldu ki? Bu olayın üstünden aradan biraz zaman geçti. Yine bir öğle arası çarşıdayım. Öğle namazını kıldım. Cenaze var. Öğle namazını mütakip. Babam kimin olursa olsun katıl cenazelere derdi. Neyse kıldık namazı. Bizim amir gördü beni uzaktan, yanına çağırdı. Görünce korktum. Kaçsam mı dedim. Artık polis görünce bacaklarım otomatik titremeye başlar olmuştu korkudan. Neyse mecbur gittim yanına. Abi ben suçsuzdum dedim. Sakin ol dedi. Biliyorum zaten. Kimin cenazesi bu biliyor musun? Senin cüzdanını bulduğun adamın cenazesi bu dedi. Kahve içerken boğulup ölmüş. Kendisini uzun zamandır tanırım. İlçenin saygın kişilerindendi. Ama birazcık aksi biriydi. Sen onun cüzdanı bulduğunda cüzdanda eksik para çıktı. O da senin aldığını düşündü. Dediğim dedik biridir. Kolay kolay ikna edilmez biridir de. O yüzden öyle davrandı o gün sana. Vallahi ben almadım dedim. Biliyorum dedi gülümseyerek. Daha sonra hanımı arayıp söyledi. Parayı ceketinde unutmuş evde. Seni boşuna üzdük. Uzaklara daldım o an. Sinirlenmek yerine aklanmış bir suçlu gibi hissettim kendimi. Masumdum ve öğrenilmişti bu. Bir süre sessizlik oldu. Sonra asker selamı verip uzaklaştım yanından. Tam okula doğru yöneldim ki, muhtemelen cenaze yakınlarından iki kişinin sohbeti ilişti kulağıma. Vay be, ölümlü dünya. Ecelin ne zaman geleceği bilinmiyor, sorma. Koca denizde boğulmuyor da 1 liralık kahveden boğulup ölüyor insan. 1 lira sözü kulağımda yankılanmaya başladı. Kendi kendime sordum. Acaba o kahvenin parası benim cebimden zorla alınan harçlığımla mı ödenecekti?
Ya Rabbi dedim. Bir yetimin 1 lira hakkını bile unutmayan Allah'ım. Sen bizi haramdan koru. Zalim olmaktan sana sığınırım. Ben zalim olmaktansa mazlum olmaya razıyım.